كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Siz, Allah Celle Celaluhu bize diyor arkadaşlar, siz insanlık içerisinden çıkarılmış, Hazreti Adem'den kıyamete kadar çıkartılan insanlar arasında en hayırlı ümmet, en hayırlı ümmet sizsiniz. Sebep ne kardeşim? Sebep. Te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. İyiliği emredeceksin, kötülükten nehyedeceksin. Kardeşim namaz var. Kardeşim oruç var. Kardeşim ölüm var, ahiret var. Sonra kardeşim içki içme be. Kardeşim günaha girme be. Kardeşim haram be. Yapma be, gözünü seveyim ya. Mübarek adam ya. Bunu yapacaksınız. Bu iş defalarca anlattık ama bizim kafalar almıyor. Bu iş hocanın işi değil, hacının işi değil, alimin işi değil, şeyhin işi değil, hafızın işi değil. Bu iş Müslümanların işi. Ve kâle inneni minel müslimin. Ayetin sonunda ne geçiyor? Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihen ve kâle inneni minel müslimin. İnneni muhakkak minel müslimin. Muhakkak ben de Müslümanlardan bir Müslümanım. Sıradan, avam, normal. Dükkanda çalışıyorsan gelen müşteri emri bil maruf yapacaksın. O benim müşterim. Lan yapacaksın da. Selamun aleyküm aleyküm selam. Bir yerden muhabbete gir. Kardeşim öğleni kıldın mı? Ya bizim şu camide bir yerden muhabbet aç. Aç. Ya zaten Hristiyansa anlarsın. Kardeşim ben Hristiyanım der. Konuyu kapatırsın. Yap. Vazifemiz yoksa emri bil maruf yapmayan Sırat Köprüsü'nde bin sene tutuklanacak. Evet. Sırat Köprüsü'nde yedi durak var. Bir tanesi emri bil maruf durağı. Senin mahallendeki otobüs durağına benzemez. Bin sene. Bin sene emri bil maruf yapmayan adam orada tutuklanacak. Hakkıyla yaparsan arkadaş, Allah Celle Celaluhu senin peşinden adam yetiştirir. Evet. Peşinden senin işini yapacak adamlar yetişir. Buna en büyük örnek kim? Günümüzde Mahmud Efendi Hazretlerimiz. Bak elhamdülillah. Bak ne dedik geçen gün? Bir hocanın en basitinden diyelim. Bir hocanın, çünkü Efendi Hazretlerimiz bir hocadır neticesinde. Bir hocanın kalitesini anlamak istiyorsan neye bakacaksın dedik? Yetiştirdiği talebelere bakacaksın. Türkiye'nin en büyük hocaları nereden çıktı? İsmail Ağa'dan çıktı. Kaynak nereden geliyor? Efendi Hazretlerimizden. Evet arkadaşlar. İşte adam olursan, Müslüman olursan böyle anılırsın. Ya bak hala kabri şerifi boş yok, boş. Boş saat yok.
Geliyorsun kabri şerifine. Yok boş yok ya. Geçen dedik sabah beşte burada toplandık. Dedik namazı kılalım çıkalım. Sabah beşte çıktık buradan ya, namazı kıldık çıktık. Boş yok. Araba çekecek yer yok. Kabrin başında nefes alacak yer yok. Her yer dolmuş. E sen ben ölünce kim gelecek sabah beşte kabrimize? Soruyorum ya. Biz Efendi Hazretlerimizin, tabii ki de bir sürü Allah dostu var. Gavs Hazretleri var. Şu anda yaşayanlardan bahsediyoruz. Biz tasarrufuna inanıyoruz. Ama birileri buna inanmasa da bu haktır. Çünkü Allah Celle Celaluhu bana ulaşacak yollar arayın diyor. Vesileler arayın. Vebtehu ileyhi vesilete. Vettebi' sebile men enabe ileyye diyor. Allah Celle Celaluhu. Bana uyan kullarımın yoluna uydur. Bana gelen kullarımın yoluna uy. Bana gelecek vesileler arayın diyor. Ayet vesile arayın diyor. Siz diyor işte put, şirk bilmem ne o Ebu Haris, Ebu Hanzala zındıkları var ya. Allah onları kahretsin. Utanmaz herifler. Arsızlar, yüzsüzler. Daha sayacak çok şey var da mescidimizi onların pis ismiyle kirletmeyelim. Allah Celle Celle bana aracıyla gelin diyor. Bunlar siz bilmem ne şirk bilmem. Geç bunları ya. Geç bunları. Biz onlardan aracı olarak istiyoruz. Ne diyoruz? Ya Rabbi bunlar senin nazlı kulların. Bunlar senin güzel kulların. Onların hatırına bak. Çok basit bu onların zekasını anlayacağı şekilde söyleyeyim mi? Mesela ben sen mesela bir kızı seviyorsun değil mi? Ne dersin? Ya şu kızın babasıyla senin aran iyi. Onun babasıyla senin aran iyi. Sen aramızı yaparsın. Değil mi? He? Aran iyi sen hani bir bağlama çek. Ya Allah dostu Allah Allah ben kimden isteyeceğim? Mahallenin bakkalından mı isteyeceğim? E ben bunu bak örneklerini verdim daha önce yine vereceğim. Hatırlamayanlar için hatırlatayım. Ya araba bozuk çalışmıyor. Eski bir minibüs vardı neyse ne. Lan yok akü bitmiş yok. Allah Allah çalışmıyor kardeşim. Babam da ben habire takviye yapıyoruz. Takviye yapıyoruz yine çalışmıyor. Dedim dur iki dakika Hüseyin ne kafası adamsın dedim ya. Dedim ki ya Rabbi. Dedim Mahmud Efendi Hazretlerimiz. Tabi biliyorum Allah dostu ama şimdi işte arada bir şey kontak kuracaksın. Nasıl kuracaksın onu bileceksin. Ya Rabbi dedim ki Mahmud Efendi Hazretleri senin dedim dostunsa dedim. Senin dedim nazlı kullarındansa hani yakin ediyorum eyvallah. Ama işte cümleye böyle girmek lazım. Ya Rabbi dedim çalıştır şu arabayı. Bismillah dedim. Çalışmayan araba bir çalışmaya başladı elhamdülillah. Daha da bozulmadı. <laughs> Gel de bunu Vahabi'ye anlat. Gel de bunu mealci anlat. Bana ne ya, inanmazsan inanma. İşte biz kazanıyoruz bir yerden. Bir yerden kazanıyoruz. Evet. Biz onları aracı yapıyoruz arkadaşlar. Aracı.
Ya Rabbi bunlar senin nazlı kulların, senin dostların. Ya daha dün akşam ya. Dün akşam Efendi Hazretleri'nin kerametini yine karşılaştım ya. Çok sıkıntılı bir işim vardı. Detayını söylemeyeceğim. O da bana kalsın. Sıkıntılı iş. Lan bir darlandım böyle. Akşam namazında burada bir dua etmişim. Ya Rabbi dedim. Mahmud Efendi Hazretlerimizin hatırına dedim ya. Dedim onun hatırına ya. Vallahi ya, şaka yapmıyorum. Yalan söylemiyorum ya. Burada şey, bunun yalanı yok ki. Bu uydurmalık bir şey de yok. Dedim ki ya Rabbi Efendi Hazretlerimizin hatırına dedim. O dedim senin dostun dedim. Dedim onun yan, onun dedim senin yanında hatırı varsa dedim şu işimi çöz. Allah'ım ya on dakika geçti ya. on dakika. <laughs> Ben başladım oynamaya. Oynamadım da mübarekler. Anlayın yani baba, isteyeceğiniz yeri bilin. Nasıl isteyeceğinizi bilin. Aracı vardır İslam'da. Aracı bak, aracı. Ben kalkıp desem ki Efendi Hazretleri bana bilmem işte araba ver. Tövbe estağfurullah. Efendi Hazretleri bana bir kız, tövbe. Ya böyle bir şey var mı ya? İşte onlar diyor ki siz böyle yapıyorsunuz diyor. Ya böyle yapan, böyle yapan kafir olur zaten ya. Direkt kabirden isteyen kafir olur. Biz kabirdekini aracı yapıyoruz. Efendi Hazretleri'nin kerameti, bir sürü kerameti var. Kendimi bile kaç defa öyle yaşamışım var. Hiç oralara girmiyorum. Sohbet uzamasın. Daha vaktimiz geçiyor. Ha, hasta bakıcısı hemşire tövbe ediyor. Hakim anne biliyorsunuz. Ya ne diyor? Son sözünü söyle diyor ya. Diyor ki kızım diyor senin burada erkekler arasında çalışman uygun değil diyor. <laughs> Allah Allah. Delikanlı böyle olur ha. Mahkemede bir de o zaman mahkemesi sıkıntı yani. İçeri giren çıkmıyor. Kızım diyor senin burada erkekler arasında çalışman caiz değil diyor. Hakime diyor, hakim hakim. Kalem kıran hakimlere. Orada o hakim hanım tövbe ediyor, ne oluyor? Hakime anne oluyor. Cemaatin hakim annesi. E hastanede bakan hemşire tövbe ediyor. Efendi Hazretleri ile ilgilenen profesör, profesör, doçent profesör hidayet buluyor. Ve çok güzel bir şekilde vefat ediyor. Arkadaşlar işte bizim onlarla aramızdaki fark bu. Biz inanıyoruz. Elhamdülillah Allah dostlarının kerameti de haktır. Keramet mucize diyemez. Mucize dersek kafir oluruz. Mucize peygamberlere. Keramet Allah dostlarına, veli kullarına. Ya Abdülkadir Geylani'nin bile bir sürü kerameti var ya. E ölü diriltti Abdülkadir Geylani Hazretleri. Allah Allah. Ama kum bi iznillah dedi bak. Kum bi iznillah. İznillah. Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi iznih. Allah'ın izni olmadan kimse şefaat edemez zaten. Ayet. Onlar ne diyor? Şefaat yoktur. Adam şefaat yoktur diyor. Bu ayeti tersten anlıyor. Diyor ki şefaat yok. Allah'ın izni olmadan kimse şefaat edemez. Allah'ın izni olacak mı olacak? Duha suresinde Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İstediğin verilecek. Fazlasıyla verilecek. Onu inşallah bir gün tefsirini yaparız. Rabbim Celle Celaluhu bizleri dostlarından ayırmasın. Amin.
Evet, Efendi Hazretleri'nin tasarrufu haktır, kerameti de haktır. İnanmayan da yuvarlanan aşağı gider. Bana ne? Ben, ben söyleyeceğimi söylüyorum. Rabbim Celle Celaluhu sonumuzu hayır eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu razı olduğu kullarından eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu yolundan ayırmasın. Amin. Amin.